Arkadaşlar merhaba. Sevgili arkadaşlar, Damla'nın sorusunu şu an ekranda görüyorsunuz. Bu soru vesilesiyle bu müfredat değişikliği konusunu bir konuşalım. Evet, ben liseye yeni başladım demiş Damla. dokuzuncu sınıf müfredatta değişti. Eski konulara mı çalışayım yoksa yeni müfredata uygun mu çalışayım? Alakasız oldu biliyorum ama cevap verirseniz çok sevinirim demiş. Bilakis yani alakasız değil, son derece alakalı. Evet, e, bu sene itibariyle müfredatta değişiklik kademe kademe uygulanmaya başlanacağı duyuruldu, söylendi bizzat bakan tarafından, Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi web sitesinde yine, ki onun öncesinde zaten aylarca arkadaşlar müfredatla ilgili çalışmalarda haberlere konu olmuş idi. Ve evet, dokuzuncu sınıflarda, beşinci sınıflarda ve ilkokul birde müfredat değişikliği bu yıl devreye girdi. Fakat arkadaşlar bakın, müfredat değişti derken bu değişiklik özellikle örgün liselerde daha ziyade kendini hissettirecek ki orada da arkadaşlar öyle çok büyük, çok köklü bir değişiklik yok aslında ortada. Yani bir takım gazetelerin, televizyonların ortalığı böyle biraz velveleye verdiğine çok bakmayın. Yani neden bakmayın diyorum? Çünkü işin içine arkadaşlar siyasi konular giriyor. Bu nedenle bakmayın diyorum. Ama bir öğrenci olarak sizi ilgilendirecek, sizi etkileyecek bir şey var mı diye baktığımızda özellikle açık öğretim arkadaşlar hemen hemen hiç etkilemeyen bir değişiklik söz konusu. Neden hiç etkilemeyen diyorum? Çünkü açık öğretimin kitapları aynı arkadaşlar. Değişen bir kitap yok. Hala tarih bir dersi için aynı kitap, coğrafya bir, Türk Dili Edebiyatı bir dersi için aynı kitaplar kullanılacak arkadaşlar. Ve dolayısıyla arkadaşlar sorular bazında da bir değişiklik yok. Yani sonuçta geçen yıllarda çıkan soruların benzerleri ve yine yer yer aynısı bu yılda çıkmaya devam edecek. Yani bu soruların arkadaşlar içerisinden bunu soruların bir benzeri yine karşınıza gelmeye devam edecek. Yani fonetik sanatlar mesela işitsel sanatlardan birisidir diyor. Hangisi birisidir? Bu sorunun bir benzeri mutlaka yine gelecek arkadaşlar. Ee, ki ben hani bir tane soru olsun diye açmadım onu. Ee, bakın fonetik diyorum. Geçmiş yıllarda benzer soruların geldiğini görüyorsunuz. Yine arkadaşlar bu dediğim gibi gelmeye devam edecek. Yani sonuçta Hiçbir şey arkadaşlar böyle çok köklü birdenbire alt üst olduğu bütün e, müfredat değişikliği filan bu çapta bir şey yok arkadaşlar ortalıkta. iki bin on sekiz yılı için konuşursak iki bin on sekiz yılında yapılan müfredat değişikliği daha köklüydü. Neden daha köklüydü diyorum? Çünkü arkadaşlar bazı dersler birleştirildi. Bazı dersler bu arada tamamen kaldırıldı. Ee, ve yine müfredat olarak, içerik olarak köklü şekilde birçok derste değişiklik oldu iki bin on sekizde. Ama iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılından itibaren başlayan ve bu sene başında Eylül ayında duyurulan müfredat değişikliği ise o çapta bir değişiklik değil arkadaşlar. Ben size şöyle örnek vereyim. Yani Türk Dili Edebiyatı dersi şu an açık lisede sekiz dönemde sekiz tane dolayısıyla Türk Dili Edebiyatı dersi var ki bu zaten örgün liselere paralel. Orada dört sınıf var, sekiz dönem var. Burada da sekiz döneme paralel sekiz tane ders var. E, fakat arkadaşlar iki bin on sekizden önceye gittiğimizde Türk Dili ve Edebiyatı diye bir ders yok idi. Dil anlatım ve Türk Edebiyatı diye iki ayrı ders vardı. Ama iki bin on sekizde gördüğünüz gibi arkadaşlar artık Türk Dili ve Edebiyatı şeklinde sekiz dönemlik tek bir ders kaldı geriye. Yine iki bin on sekizden önceye gittiğimizde bir matematik dersi vardı, bir de geometri dersi vardı. Ayrı bir dersti geometri. Ama arkadaşlar artık iki bin on sekizden itibaren matematik ve geometri konuları tek dersin içerisinde toplandı ve şu an sadece matematik diye bir ders var. İlk dört dönemde zorunlu ders, sonraki dört dönemde yani on bir ve on ikinci sınıflarda ise seçmeli ders şeklinde devam ediyor. Açık lisede ki örgün liselerde de yine aynı. Ee, evet yani daha lafı çok uzatmayayım ama bir örnek yine olması açısından şunu belirteyim. Mesela arkadaşlar yine felsefe dersi daha önceden sadece on birinci sınıfta vardı. Ama iki bin on sekizden itibaren hem onuncu hem de on birinci sınıflarda felsefe görülüyor. Ee, konu olarak, konu sıralaması olarak vesaire iki bin on sekizde zaten köklü biçimde değişikliğe bir uğradı. Şu anda felsefe dersi onuncu sınıf düzeyinde ufak tefek makyajlandı ama arkadaşlar sonuçta felsefe aynı felsefe ve konu sıralaması da değişmedi. Dolayısıyla siz felsefe bire mesela hazırlanıyorsanız ki zaten bu sene değişmeyecek de e, değişmiş olsa bile içerik olarak aynı kalacağı için yine arkadaşlar buradaki gibi benzer sorular gelmeye devam edecek.
Evet, e, müfredat değişikliğinden dolayısıyla korkmaya, çekinmeye gerek yok. Açmışken arkadaşlar, uygulamamızı açmışken hemen şuradan bir Aralık itibariyle bildiğiniz gibi e-sınav şeklinde e-sınav salonlarında sınav başlayacak. Ve yüz yüze sınava girmek isteyenler için de <clears throat> yirmi bir yirmi iki Aralık tarihlerinde sınav olacak. bir Aralık'ı baz alırsak arkadaşlar bakın iki aydan az bir zaman kaldı. Dolayısıyla bir an evvel artık çalışmaya başlayın, başlayalım diyorum. Ve ekranda gördüğünüz arkadaşlar açık tercih uygulamasını hepinize tavsiye ediyorum. Bu tavsiyeyi de sadece ben yapmıyorum. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi birçok kullanan arkadaşımız zaten aynı tavsiyeyi yaptı, yapıyor. Ee, biz de kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Hasret ismindeki arkadaşımızın yorumu mesela. Gerçekten çok başarılı, uygulamayı kullanmanızı öneririm. Kitaba çizik atmadan sadece bu uygulamadan çalışarak geçebilirsiniz demiş. Ben bu kadar iddialı değilim Hasret, işin doğrusu. Yani kitaba çizik atmadan demeyelim. Ee, kitaplar tabii ki önemli ama e, kitapların P D F'leri uygulamada mevcut. Evet, gerçekten de yani en güncel haliyle A-Okul nokta gov nokta t r'deki kitapların hepsinin arkadaşlar linkleri uygulama içerisinde mevcut. Ve yine önceki yıllarda çıkmış sorular, evet yani Temmuz iki bin yirmi üç sınavı dahil son dört beş yıl içerisinde çıkmış bütün sorular, iki bin on sekizden bugüne çıkmış olan bütün sorular uygulamamızda mevcut. Ve arkadaşlar doğrunuzu yanlışınızı anında göre göre, öğrene öğrene çalışabileceğiniz bir uygulama. Evet ve ücretsiz diye vurgulamış ee, ki Hasret'in vurgusu herhalde bir önceki yorumu gördüğü için bu uygulama ücretli mi diye Yaşar sormuşmuş. Ee, uygulama ücretsiz arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar e, herkes için dediğim gibi açın arkadaşlar. P D F olarak kitapları hemen indirip konu başlıklarına bakın. İsterseniz, isterseniz tabletten e, o P D F formattaki kitabı okuyarak kitapları da bir taraftan çalışın. Ama illaki arkadaşlar çıkmış soruları da mutlaka çözün. E, Serial Killer nickname'li arkadaşımız da mezun olmamda çok ve tek etkili program. Gerçekten bütün çıkan sorular çıktı. Her seferinde çok teşekkür etmek istiyorum. Her yere yorum yapmam ama size özellikle teşekkür etmek istedim. Sayenizde mezun oldum, mutluyum demiş. Kendisini buradan ben de tekrardan tebrik ediyorum. Başarılarının devamını tabii ki temenni ediyorum. Ee, ve güzel sözler için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Dediğim gibi tavsiye ediyoruz. Eğer cep telefonunuzda bir açık liseli ya da bir açık ortaokulluysanız ve cep telefonunuzda yoksa AçıkTercih uygulamasını mutlaka Play Store'dan indirin ve oradaki soruları çözerek çalışmaya başlayın arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.